Çuf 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 çuf. Aa, bozuldu ya. Düştü arabam. Hemen yakınlarda bir tamirci bulmalıyım. Acaba ben bu tamirciyi nerede bulabilirim? Alo. Alo.
Ne?
Tamirci kardeş, hemen yardıma gelir misin? Devrildi. Bana destek olman lazım.
Tamam.
Ay, çok güzel bir tamirci buldum.
Ama sen uçak tamirde.
Uçak da mı tamirde? Önce benim trenimi tamir etmen gerekiyor. Bir sürü ben yolcu taşıyorum.
Ama ben uçak tamir etmek zorundayım.
Uçağı mı tamir etmek istiyorsun? Çok üzüldüm şu anda. Peki kardeşim, ne zamana tamir olur bu tren?
Bunu tamir edeceğim. Önce bunu tamir edeyim, ondan sonra bunu tamir edeceğim.
Bakın çocuklar, trenim devrildi ve tamirci diyor ki önce uçağı tamir etmem gerekiyor dedi. Şu an çok üzüldüm. Acaba ne zaman tamir eder, ne zaman işleri biter? En iyisi ben eve gideyim de yarın sabah gelirim. O zaman inşallah tamir etmiş olur. Olur musun o zamana kadar tamirci kardeş?
Evet.
Peki tamam, ben şimdi uyumaya gidiyorum. Yarın trenimi almaya gelirim, olur mu?
Olur.
Tamam, sana iyi geceler. Hoşça kal. Merhaba tamirci. Ben uyudum uyandım geldim. Sen benim trenimi tamir ettin mi?
Ne?
Trenimi tamir ettin mi? Ben uyudum uyandım geldim sana.
100, 100, 100,
Bakayım tamir etmiş misin? Aa, yeni gibi olmuş.
100.
Sen galiba hala uçağı bitiremedin tamirine. Çok mu uzun sürdü?
Evet.
Ay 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 ay. Bakayım malzemelerine bakabilir miyim? Neler var? Ay çocuklar bakın, çok güzelmiş.
Dur dur. Bunu tamir ettim.
Uçak da çok güzelmiş. Uçağın ne sorunu vardı tamirci? Aa, uçuyor. Gördünüz mü? <laughs> Tamirci onu tamir etmiş ve uçuyor. Benim trenimi tamir ettin mi? Çalıştırayım mı artık onu? Gider mi?
Yok gitmez, gitmez.
Ah, hani tamir etmiştin ama bana dedin ki uyuduktan sonra gel o tamir olur demiştin ama şu an çok üzüldüm. Bakın çocuklar parçalara ayırdı.
Şimdi tam bitireceğim. Şimdi tam bitireceğim.
Nasıl tamir edecek bakalım mı çocuklar biz de Ali Asaf'a?
Bunu olmaz.
Hadi bakalım tamir et de bir an önce.
Bu olmaz. Bu olmaz.
Yolcular beni bekliyor Ali Asaf.
Bu olmaz. Bu olmaz.
Heh, o mu olur? Hadi bakalım. Neresini tamir ediyorsun? Merak ettim, bana da göster.
Tweet vardı.
Ha, kırık mı vardı? Evet çocuklar, dün trenimiz yan yattığı için kırık olmuş. Hadi çabuk tamir et. Yolcular beni bekliyor. Çabuk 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 çabuk.
Oldu mu? Oldu mu? Bakayım, bakayım, bakayım. Evet, olmuş. Teşekkür ederiz. Ama çabuk olman gerekiyor. Bir sürü insan beni bekliyor. Onları alıp evlerine götürmem gerek. Bu çok büyük bir tren.
Bu oldu.
Oldu mu?
Bu olmaz, bu olmaz, bu oluyor.
Heh, heh, o mu olur? Bakayım bakayım, ben de bakayım. Bakın çocuklar, bakın nasıl tamir ediyor Ali Asaf. Hadi bakalım tamir et, tamir et, tamir et ki biz de çocuklar da öğrensin nasıl tamir etmesi gerektiğini arabalarını, değil mi Ali Asaf?
Şunu
Hadi bakalım devam et.
Heh, oldu bu da.
Oldu mu? Hadi artık çalıştırabilir miyim? Yolcularımı götürebilir miyim Ali Asaf?
Yok yok da tamirimi de.
Olmadı mı daha?
Bu olmaz, bu oluyor.
Ama yolcular beni bekliyor. Aa, trenime neden vuruyorsun? Trenime neden vuruyorsun Asaf?
Çünkü çocuklar var.
Kırıklar mı var? Onları mı tamir ediyorsun yani sen?
Baba, oradan onu atmayın. Çöpe.
Tamam. Ne kadar sürer daha artık? Beklemekten çok sıkıldık biz burada ya. Değil mi çocuklar? Bence bir an önce hızlı olması lazım.
Bu da oldu.
Heh, şimdi de vidalarını montalıyor. Hadi.
Oldu.
Oldu mu? Gerçekten mi? Bakın çocuklar. Hadi birleştir de ben de artık gideyim ya.
Bunu da oldu.
Tamam.
Bu olmaz.
Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bu olmaz. Bu olmaz. Bu.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ali Asaf, bir görüşmek üzere der misin arkadaşlarına? Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.